Müminler kendilerini ne zaman gizlediler? Mesela Mekke döneminde kendilerini gizlediler bir kısmı, ama bir kısmı da olduğu gibi tavrını ortaya koydu. Her türlü sıkıntıyı göze alarak, her türlü işkenceyi göze alarak, yakınlarını kaybetmeyi göze alarak imanlarını ortaya koydular, imanlarını gizlemediler. Ama istisna olarak mesela bir beldede yaşıyor, gücü hiçbir şeye yetmiyor, kimse de yok, beraber imanını ortaya koyabilecek kimse de yok. Çünkü Allah ayet-i kerimede imanını gizleyen bir mümin dedi, demek gizlenebiliyormuş. Gerektiğini gizlenebiliyormuş. Ama şu anda gizlemek mümkün müdür? Doğru mudur? Hayır. Kesinlikle gizlenmemesi gerekir. Mümin tavrını olduğu gibi ortaya koymalıdır. Tıpkı Mekke dönemindeki gibi etrafındaki insanlar iman etmese de, inanmasa da, onu beğenmese de, takdir etmese de, tam tersine düşmanlık yapsa da mümin Mekke dönemindeki gibi tavrını ortaya koyup ben müminim, ben Allah'ın kuluyum, ben Allah'a iman ettim, Allah'tan başka ilah yoktur, la ilahe illallah deyip hayatı öyle yaşamalıdır. Bunun için bir bahane üretip işte ben imanımı gizliyorum demek asla doğru değildir. Yoksa sahabenin gösterdiği tavrı gösterememiş demektir. Gayrimüslim bir memlekette olur, orada böyle kendini ortaya koymasına gerek yoktur. Çünkü orada durum daha farklıdır, tek başınadır. Ama Müslüman bir memlekette bunu yapmak kesinlikle yanlıştır. Münafıklar iki yüzlüdür, müminin tek yüzü vardır. İki yüzü olmaz. Yani imanını gizleyip kafir gibi görünmez, müşrik gibi görünmez. O ilk peygamberlere iman edenler müstesnadır. Onun için ayeti söyledim. İmanını gizleyen bir mümin dedi. <clears throat> Bu zamanda kesinlikle imanını gizlememek lazım. Olduğu gibi tavrını ortaya koymak lazım. Hadis de sadece onu gösteriyor. Ahir zaman evet öyle bir an gelebilir ki gizlemek zorunda kalıyorsun. O gizlemek zorunda kalınca o ayrı bir şeydir. Yoksa böyle gizlemek mecburiyeti olmadığı bir zamanda onu gizleyip iman etmeyenler gibi görünmek ya da Allah ile bir derdi olmayan, ahirete iman edip ahireti kazanma derdi olmayanlarla beraber ben de sizin gibiyim, ben de sizdenim demek tam bir küfür olur. Olan imanını kaybeder. Böyle bir fikir, böyle bir düşünce olmaz. Bu durumda kul ne demiş olur orada aslında? Ben Müslümanlığımdan utanıyorum demiş. Bu korktuğu için değil, utanıyorum demiş. Ben de sizin gibiyim.
Bana başka türlü bakmayın. Siz nasılsanız ben de sizin gibiyim demiştir ve o da onlar gibi olur. Onun için mümin nerede olursa olsun mümince tavrını ortaya koyar. Eğer bir ölüm tehlikesi yoksa, ölüm tehlikesi istisnadır. İmanını gizleyen mümin deyince Allah, ölüm tehlikesi olduğu içindir. Evet, bunun dışında asla imanını gizleyemez, mümince tavrını ortaya koyar. Kim ne derse desin ona bakmaz. Rabbinin kendisi için ne dediğine bakar. Sahabe gibi yapar. İman eden sahabeler gibi yapar. Gerektiğinde de orayı terk eder. Her şeyini geride bırakıp Allah yolunda hicret eder. Gerekeni yapar. Hiç o tavizi vermez. Yani onun, müminin tek bir yüzü vardır. Münafık iki yüzlüdür. Onun yüzü de iman yüzüdür.